Mekik yatağı nasıl takılır ve nasıl çıkarılır? Bu videomuzda bunu göstereceğim. Mekik yatağı aksesuar kutumuzun arka kısmında bulunmaktadır. Aksesuar kutumuzu çıkardıktan sonra kapağımızı açıyoruz. Mekik yatağımız, öncelikle mekiğimizi çıkarıyoruz. Mekiğimizi çıkardıktan sonra mekik yatağımızı çıkartmak için şu kısımlarda gördüğünüz siyah mandalları açıyorum. Gördüğünüz gibi mekik yatağı çıkmış oldu. İki parçadan oluşmakta mekik yatağımız. Şimdi mekik yatağımızın içerisini temizliyorum. Mekik yatağını çıkartmayı neden bilmemiz gerekiyor? Bazen dikişimizi dikerken ip sıkışabiliyor. Bunları düzeltebilmek için bu mekik yatağını çıkartmayı bilmemiz gerekiyor. İp sıkıştığında bu mekik yatağını çıkararak sıkışan ipimizi kurtarabiliriz. Mekik yatağımızdaki kumaş tozlarımızı temizledikten sonra şimdi mekik yatağını tekrar takıyoruz. Öncelikle şu yarım ay şeklindeki aparatımızı takıyoruz. Zaten yerine direkt oturuyor. Bakın sağ tarafa takıyorum. Mekik yatağımın sağ kısmını. Yarım ayı taktıktan sonra şimdi ise dairemi. Üst şu delik kısmı, yani bakın şu kısım yukarı gelecek şekilde yatağımı yerine yerleştiriyorum. Ve mandallarını üzerine taktım. Mekik yatağımı yerine yerleştirdim. Mekiğimizi içine takmadan önce masuramızı yerleştiriyorum. Masuramı mekiğimin içine şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra kenardaki ipi bakın bu şekilde geçiriyorum. İpimi sıkıştığından, geçtiğinden emin olduktan sonra şuradaki mandalı tutuyorum. Bakın şöyle şu kısım yukarı gelecek şekilde mekik yatağıma geçiriyorum ve bırakıyorum. Mekiğimizi taktıktan sonra kolumuzdan kontrolünü yapıyorum mekik yatağı çalışıyor mu diye. Evet, gördüğünüz gibi mekik yatağımız rahatlıkla dönüyor. Takma işlemini tamamlamış olduk. Artık dikiş işlemine geçebiliriz.